Burada Mustafa Kemal'in Vakit Gazetesi başyazarı Ahmet Emin Yalman'a demeç verirken Adapazarı'ndaki bir mülakatından bir resim. Bir üstte İzmit'teki Haziran 18 1922'de çekilmiş olan bir resim. Kocatepe Afyonkarahisar'da çekilmiş, herkesin bildiği bir resmi arkadaşlar. Evet, merdivenden indiğim için biraz ses yapıyorum, kusura bakmayın. İzmit'te çekilmiş yine resimleri. Memleket mutlaka çağdaş ve medeni yepyeni olacaktır. Bizim için bu hayat davasıdır. Bütün fedakarlığımızın faydalı sonuç vermesi buna bağlıdır. Ankara 1923. The country shall definitely be contemporary, civilized and modern, which for us is a matter of life and death. The success of all our altruism is bound to his. Ankara 1923. Çankaya Köşkü'nde Latife Hanım'ın ailesiyle bir resmi. Cumhurbaşkanı olduktan sonra 27 Kasım 1923'te çekilmiş olan gene bir resmi. Askeri birlikleri denetlemesi geçiş töreni yaparken Balya Balıkesir'deki bir resmi arkadaşlar. Ki çok severim bu resmini. Fotoğrafını daha doğrusu, resim demeyelim. Manisa'daki bir fotoğrafı. Karşıyaka'da annesinin mezarını ziyaret ettiğinde çekilmiş bir fotoğrafı. İzmit'te yine bir fotoğrafı. Birkaç fotoğrafı daha var. Adapazarı'nda. Şurada yukarıda büyük bir resim daha var. Her resminde zaten inanılmaz karizmatik, hastasıyız. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Burada çok güzel bir gözlerinden bir resim var ki şahane olmuş bence. Harika bir çalışma. Burada da diğer fotoğraflarını görüyoruz. Evet. Benim en bayıldığım resimlerden biri de şu Sofya'da baloda çekilmiş olduğu Yeniçeri Kıyafeti filmi. Resmi daha doğrusu, film gibi. <laughs> Film karesi gibi bir resmi. Bayılıyorum ona. Ne kadar yüzümüz batıya dönük olsa da biz ne diyor? Doğu çocuklarız. Doğu'nun yetiştirdiği güzel çocuklarız diyor. Kendi tabiriyle. Evet. Çok şahane. Her hali harikulade, harikulade bir adam.